Merhabalar arkadaşlar, Tek Yolojim'e hoş geldiniz. S yirmi Fan Edition, yani Samsung'un fanları için, Samsung'un hayranları için, sizin için mi acaba bu telefon? Evet, size kolay olsun diye değineceğimiz bütün konuları kısım olarak videonun altına ekledim. Yani merak ettiğiniz bir konu varsa direkt o kısma atlayabilirsiniz diye. Ne kadar kolaylaştırıyorum bir video izlemeyi sizin için, değil mi? Keşke siz de bir takip etseniz. Ve hala anlamadığım şey, üst segmentte olan, yani daha pahalı telefonlara Samsung şarj adaptörü katmıyor. Ama S yirmiye, A serisinde hepsinde şarj adaptörleri var. Yani S yirmi Fan Edition'da da şarj adaptörü var. Bu güzel bir şey artık. S yirmi Fan Edition'ın tam olarak altı tane rengi var. Cloud, hepsinin ismi, yani bulutla başlıyor. Cloud Mint, Cloud Navy, Cloud Lavender, Cloud Red, Cloud Orange ve Cloud White. Yani nane, lacivert, lavanta, kırmızı, turuncu ve beyaz renkleri. Bizim elimizdeki mavi, yani lacivert Cloud Navy rengi. Telefonun ön ekranı Gorilla Glass üç. Yani üç, şey böyle anlatayım. üçten sonra daha üç buçuk çıktı, beş çıktı, altı çıktı, bir de Victus. Victus nasıl deniliyor bilmiyorum. Victus çıktı. S yirmi Fan Edition önü Gorilla Glass üç tarafından koruluyor. Arka kısmı plastik. Zaten duyabiliyorsunuz. Ama çerçevesi alüminyum. Alüminyum olması güzel. Arkasının plastik olmasının avantajları, dezavantajları var tabii ki. Avantajlarından bir tanesi plastik daha hafif. E, tabii ki ağır telefon <laughs> istiyorsanız bu bir avantaj olmayacak sizin için. Bir de plastik olmasının bir avantajı daha var. O da düşürdük mü çatlamaması. Bu <laughs> çok güzel bir avantaj. Ama tabii ki arkasının cam olması genelde daha böyle daha kaliteli geliyor ele, eldeki hissiyata. Bu ağırlığa geldik mi de telefon yüz doksan gram. Telefonun kendisi de I P altmış sekiz sertifikası var. Yani bu ne demek oluyor? otuz dakika boyunca bir buçuk metrelik su altında tutabiliyoruz. Sakın otuz bir olmasın. <laughs> Telefon ölür. Ondan sonra Gorilla Glass'ın altında Samsung'un bildiğimiz AMOLED ekranı var. Bu ekran yüz yirmi hertz'e kadar ekran yenileme hızı var ve H D R on plus var bu ekranda. Yani renkler, e, karanlıkla aydınlık arasındaki kontrast daha yüksek oluyor. Ekranda video izlemek falan daha güzel oluyor. Ekranın boyu ise altı nokta beş inç, yani altı buçuk inçlik bir ekranı var. Ekranın kendisi de sekiz yüz nits'e kadar aydınlık sağlıyor. Yani aydınlık alanlarda da yine de güzel renkli bir ekranınız oluyor. Tabii ki bunu güneş altında deneyemedim çünkü şu an Hollanda'da havalar berbat. Güneş diye bir şey yok. Hepsi bulutun altında gizli.
üç buçuk jack girişi isteyenler, yani kablolu kulaklık kullanmak isteyenler S yirmi Fan Edition tarafından üzülecekler. Yani üzecek sizi. Çünkü bu telefonla kablolu kulaklık girişi kesinlikle yok. Kablolu kullanmak istiyorsanız ya U S B C'den jack girişine converter lazım veya kablosuz kulaklık kullanmanız lazım olacak. Ses konusuna değinmişken de sağda solda öne bakan hoparlörü var. Yani stereo ses çıkıyor bu telefondan. Samsung Galaxy S yirmi Fan Edition'da tam olarak otuz iki megapiksellik ön kamerası var. Yani selfie'lerimiz çok güzel olacak gibi geliyor bana. O yüzden bu videoya selfie'lerimi kattım. <laughs> Ön kamerası geniş açı kamerası. O da güzel bir şey. Yani geniş açı olması. Tele ekrana iki kişi oldu mu iki kişi rahat selfie olarak alabiliyorsunuz resmi. Ön kamerasıyla video da çekebiliyoruz tabii ki. Video tam olarak altmış K altmış K Video tam olarak dört K altmış frames çekebiliyor. Yani portre modunda ön kameradan çekebiliyorsun. Öyle çektiğinde arkası bulanık oluyor. Yani bildiğiniz portre modu ama videoda, ön kamerada da var. Güzel bir şey. Evet, ön kamera önemli tabii ki selfie'mizi çekelim diye ama arka kamerada onun kadar belki daha da önemli olabilir bazı kişiler için. Arkasında S yirmi Fan Edition'ın üç tane lens var. Ana kamerası on iki megapiksellik geniş açı kamerası var. Bu geniş açı kamerasında optik görüntü stabil etme de var. Yani sallandı mı video video çekerken veya resim çekerken o sallanmalar gözükmesin diye. Ondan sonra artık değinmek istediğim bir konu daha var videolarda. O da piksel boyutu. Ve buna değinmek istediğimin nedeni ise bu piksel boyutu, yani genelde ne kadar ışık yakalayabildiğini bize anlatıyor. O yüzden önemli konu, çünkü karanlıklarda da geceleri de akşamları da resim ve video çekmek istediğimiz için bu konuya artık değineceğiz. Şimdi ana kameradaki piksel boyutu bir nokta sekiz mikron. Ondan sonra bu piksel boyutu da büyüdükçe piksel daha fazla ışık yakalayabiliyor. Yani megapiksel çıktığında piksel boyutu küçülüyor. Ama sensör büyüdüğünde piksel boyutu büyüyor. O yüzden genelde Apple olsun, L G olsun, Samsung olsun, Sony olsun, hangisi olursa olsun bununla boğuşuyorlar. Megapikseli büyüttü mü piksel boyutu küçülüyor. Sensörü büyüttük mü piksel boyutu büyütüyor. O yüzden burada bir püf noktası bulmaya çalışıyorlar. Ondan sonra on iki megapiksel geniş açı yanında sekiz megapiksel telefoto lensi var. Telefotoda da optik görüntü stabil etme fonksiyonu var ve üç kere optik yaklaştırabiliyor. Yani zoom yapabiliyor. Bunun piksel boyutu bir nokta sıfır. Bundan önceki bir nokta sekizdi. Bu bir nokta sıfır. Ondan sonra on iki megapiksellik ultra geniş açı lensi var. O on iki megapiksellik ultra geniş açı lensinin derecesi yüz yirmi üç derece alan bir çekebiliyor. Bunda da optik görüntü stabil etme var ve S yirminin resimlerini zaten siz artık benim anlatmama gerek yok. Ekranda görüyorsunuz beğendiniz beğenmediniz mi diye. Ama sanki portre modunda, yani o arkaya bokeh efektinde sanki bir ufak zorlanıyor gibi geliyor bazı resimlerde. Bir tanesinde öyle, her zaman değil. Bir de S yirmi Fan Edition'da bir şey fark ettim. O da mesela portre modunda hep yüz arıyor.
Genelde bazı telefonlarda illa birinin yüzünü tanımasına gerek yok. Objektleri de falan portre moduyla çekebiliyorsun. Ama bunda illa bir yüz tanıması lazım. Ondan sonra portre modunu tamamen kullanabiliyorsun. Bir de arka kamerayla da video çekebiliyorsun tabii ki. Bu da dört K altmış frames. Yani dört K altmış çekebiliyorsun. Ön kamerayla da dört K altmış çekebiliyorduk. Ama arka kameranın sensörü daha büyük, lensi daha güzel olduğu için videolar tabii ki <laughs> daha güzel çıkıyor. Ben videolar, yani genelde Samsung çoğu telefonlarında videolar çok güzel çıkıyor. Bunda da dahil. Bunda da video çok güzel video çekebiliyorsun. Resimleri de ben beğendim. Videoyu da beğendim. Kamerası gayet iyi. Ondan sonra portre video, yani Apple kullanıcılar buna sinematik mod diyor. O Samsung'da da bu portre mod deniliyor. Portre video çekiliyor. Arkası bulanık oluyor. Yani portre moddan alıştığımız gibi böyle videoya da bu efekti katabiliyoruz. S yirmi Fan Edition'ın en düşük modeli yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı ve altı gigabayt RAM'i var. Ondan sonra yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM'lisi de var. Ve iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM'i olan var. Benim kullandığım altı gigabayt RAM'lisi. Bunda P U B G oyun testi yaptım. Yani genelde P U B G oyun testi yapıyorum. Çünkü P U B G'nin içinde grafik seçimleri yapabiliyorsun. Diğer oyunlarda genelde olmuyor ama başka oyunlar test yapmamı istiyorsanız bundan sonraki gelecek videolarda bunu kesinlikle yorumlara yazın ve bildirin bana, yoksa bilemem. P U B G oynarken Ultra H D moduna alabiliyordun. Yani öyle yazıyor. Ultra H D oynadığından değil de Ultra H D modu diyorlar. Yani yansıtmaları falan açabiliyordun. Çok güzeldi grafiği. Yani Qualcomm Snapdragon sekiz yüz altmış beş beş G harbiden çok iyi performans sağlıyor bu telefonda. En yüksek modunda devamlı sabit altmış frames'te oynayabildim. Performansı gayet iyiydi bence. Yani oyun oynamak için alıyorsunuz bu telefonu, kesinlikle hayal kırıklığına uğramayacaksınız. Bu telefonda Bluetooth beş nokta sıfır var, Wi-Fi altı var. Wi-Fi altı E ile sakın karıştırmayın. Wi-Fi altı ile altı E farklı bir şey. Bunda Wi-Fi altı var. Optik ekran altı parmak izi sensörü var bu telefonda. Yani iyi dinleyin, optik, ultrason değil. Ve optik ile ultrason arasında büyük bir fark var. Optik sensör parmak izi doğrulaması için iki boyutlu parmak izi görüntüsü kullanıyor. Ve güvenlik olarak çok güvenli bir şey değil aslında. Ultrason sensörde üç boyutlu modele parmak izini doğruluyor ve bu modelin içinde sadece parmak izi değil ama kalp atışı, parmaktaki sırtlar ve gözenekler de vardır. Ve güvenlik açısından Face I D kadar güvenlidir. Yani bir telefonda hangisi var diye bilmek istiyorsanız optik sensör genelde parmağın üstüne koyduğunda bir ışık saçar okuyabilmek için. Arkadaşlar bu videoyu sakın beğenmeyin. Takip de etmeyin kanalı. Yani ben uğraşayım bütün gün bu telefonları incelemekle, sizin için resimleri, videoları, oyunları oynamakla, test yapmakla. Siz beğenmeyin, izleyin, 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 beğenmeyin. Ne yapacağız? Zaten yüzde doksan dördün, yani kanalda izleyicilerin yüzde doksan dördü takip etmeyenler. O yüzden bu videoyu beğenmeyin, takip etmeyin kanalı ve umarım bu video size yardımcı olabildi ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Peace.
Şimdi böyle daha çok üzgün yap.
Üzgün. E.
Net of je verdrietig bent.
Oeh, hoe moet ik dat ook verdriet?
Beetje meer emotie graag. <laughs>
<laughs> Wat moet ik doen?
Wacht.